Selamünaleyküm. Doğan Kartal Şahin tek nokta enjektörlü ateşleme kablomuz, ateşleme bujimiz, ateşleme kablolarımız LPG uyumlu Ünüvar marka, bakır oranı yüksek olan kablolarımız, bujilerimiz yine LPG uyumlu NGK. Setimiz bu şekilde. Setimizi yeniden altını çizerek söyleyelim. Fotoğraflandıran biziz. Bu hale bu ürünleri getiren biziz. Ürünlerin farklı satış platformlarında bu resimlerle görürseniz Başlar Oto'ya aittir. Karşı tarafı sorgulamanızı ısrarla tavsiye ederiz. Bunlar bulunmayan, olmayan, kimsede bulunmayacak ürünler değil ama ısrarla söylediğim, bunları bu hale getiren Başlar Oto, bu şekilde internete koyan Başlar Oto, farklı platformlarda resimleri kullanılan ürünlerimiz arasında karşı tarafı sorgulamanızı ısrarla tavsiye ederiz. Özellikle bujide farklı kodlu, aynı kutulu ürün gönderebilirler. Arabanızda teklemelere sorun olabilir. Görsele aldanmayın. Karşı tarafı mutlaka sorgulayın. Hayırlı günler.